Başladım. Evet ebe.
Ketçap da bu şeyde koyacaktı ya, nasıl koyacaktı ya?
Şimdi bana şu beline şu fare nasıl girdi? Onları bir anlat bakayım geçmişimizi.
Belime mi?
Hey.
Benim belime ağrı girmedi.
Fare fare nasıl girdi fare? Bir anlatıver bakayım hadi.
Ne de neler gördük. İstemez. Bu kapının ardı var ha.
He.
Orada gördük.
Nasıl oldu yani? Anlatıver bir hadi.
E nasıl oldu işte, ne alırsak çıktı. Girdi. Unutmamış. Ne aklıma öyle.
Sen şimdi babama tahra mı çektin? Nacak mı çektin? Esas.
Neydi neyim oldu gitti. Olalı, öleli babam yirmi sene oldu dedi.
Hangisini çektin? Onu anlatıver bari.
Ne?
İyice bir anlatıver hadi. Şu tahra meselesini bir anlatıver de.
Neye gitti bak bu benim yazık ki.
İşte
Büyük adama her şey ettirir.
nasıl çektin derin yani? Niye çektin? Niye kızdı da çektin tahrayı sen?
E bir şey etmezse çekilmez.
Hmm. Bir anlatıver bakayım.
O titiziydi ya. Titizi de şeyini ama ardına kalmaya dedi. Ardına kalmaya ben gidiyorum dedi.
Hmm.
Ben bismillah. Bir hafta konuştu, bir haftadan sonra konuştu. İyiydi, ben hastaydım. O da öldü.
Hmm.
Ondan ev oğlu öldü. Öleni kalanı karıştırır, karıştırır, karıştırır. Ben keyifsizdim üstümden var. İyi oldu. Dedi ki yanında arkadaşa, benim ölenim dedi, arayla salam da ölür dedi. Gidip karı getirip de yiyeceğim, yedir, yedir, vereceğim dedi. Ne olursa olsun. Karı getirdi. Onu yedim. Camiye gittiler gayrı.
Hmm.
İkinci de iyi. Ben o karıya gitmedim. Dese de ardına kalmayan gitti.
Seni baban bırakmadı mı? Baban bırakmadı mı o zaman seni?
Ne?
Baban bırakmadı mıydı seni? Vermedi miydi babama?
Yok yok vermedi de öyle.
Baba, Nacak tahra çektiğinde babam bırakmadı mı seni? Göndermedi mi?
Babam mı?
He.
Verme dedi. Ben gelesiye vermedi. Çalışı gitti.
Hmm.
Anama dedi. Ben gelesiye haşa vereyim demedim dedi. Babam çalışı gitti. Anam da var. Anam dedi ki haydi gitti dedi, benim kalbime karıma dedi.
Hmm.
Fatma'ya hep işledim. Geliyorum. Ay şeyin yok. Gelesi olmadık dedi, ne olur.
Hmm.
Fatma'ya hep gittim, geliyorum, geliyorum. Oradan bu yana bir yer arıyorum. Orada bir şey vardı, onun ardına saklandım.
Hmm.
Hiçbir şey demedim.
Ha, durduk durduk deminden mi adı verdim ha? Bu de ne?
Anlatıver işte. Demin anlayamadım tam.
Bu, bu da bu da dendi bir ama nereye dedim. Bu dedim şimdi var gider beni görmez. O bu yanına gelse ben eve döneceğim.
Evet.
Çıkıverdi. Bir şey demedi, bağırmadı. Pek bağırmazdı. Asıl öylelik sıra geldim ben buraya.
Hmm. Sevgili dostlar, kaynanamla sohbet diyoruz. Geçmişleri anlattırmaya çalışıyorum. Yayladan hayat günleri nasıl geçti? Bir de onu anlatır bakayım hadi.
Yaylada ben bir şey öğretmedim. Benim adım başka.
Yaylada. İş yapmaz mıydın yaylada?
Yaylada bir şey. Ermece eğriydim, kıl eğriydim, eğriydim, katlardım, bükerdim, kanı verirdim. Şimdi kimse ne eğirmece eğri, ne kıl eğri, ne bir şey yok. Alırız.
Yayak yayar mıydın?
Yaya hayatı.
Hmm.
Şimdi yayıktan ne var işte alındı. Onu filan o gittiğimde aldık bilmiyorum.
Evet.
İşte öyle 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 öyle. Dört senedir bu seneyle beş sene olacak.
Hmm.
Geçen sene ha, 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 Zekiye hadi gidelim dedi. Aman ev iyi dediler. Gitti. Gelecek oldu. Çocuklar da kılardı. Ne oldu bilmiyorum. Neydi işte kafam benim bir şiirlendi mi aklım başıma zor geldi. Evde.
Konya Bozkır, Karacahisar Köyü
Elyaz bana bir bağırdı.
de kaynanamla sohbetimiz devam ediyor.
Elyaz'ın bağırdığı bir çocuk bağırmadı.
Sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir şey etti. Ağladım o zaman. Onun bir şeyim duyacak. Nesi? Ana gideceğim dedim dedim Elyaz'ı. Araba bulsan tutacaksın yolu.
Hmm.
Şimdi ama kafasına bak çocuğu. Bir şey dedim ana, o kime batar dedi.
Ya.
Bana vurdu da ne olacak mı diyecek. Allah'ın birinden yanmış. Bir adam herif eşeği de çıkıldı. Beni evimden nasıl şu, şu orada. Çocuğun deveni alır ellerim. Eller de beni öyle etti. Köpeğin kıyar değil. Şurada oturuyormuş. Ben orada köpeğin kıyar. Bilmeyen onu olurum. Eşeği yaktık geldi. Bu dedim elle acıktı. Azık kapayı. Buradan gelmiyordu, şu yandan geldi. Başka bir şey demedim. Anam kokan da sen orada otursun dedi.
Orada da o zaman da işte bir şey demedi, elle seslenmedi. Kendine herkesin kendine göre şey oldu.
Boş ver. Sen oraları boş ver de şimdi sen sen başka şeylere konuş.
Diye
Bu geçmişte ne yaptın, ne ettin?
Yani geçti, geçti, geçti ama ama benim anam kalktı.
Sen onları anlatmaya bak. Senin bir hatıran kalacak burada, tamam mı bak?
Ne?
Sen geçmişini şöyle anlat. Ne yaptın? Geçtiğinde ne yaptın?
Gençliğimde mi? Benim gençliğimde ben bir şey etmezdim.
He, onlar anlatıyor bana.
Anam evine giderdik. Adı bu git derdi, dayatırdım anama gitmezdi. Anam aradı. Dediğini de benim anam.
Bir hatıra kalacak. Bu anlattığın zaman bunların hepsi bir hatıra olarak kalacak. Bak, kayıt yapıyoruz yani, tamam mı?
Değerli şey anamın kabrini çevirdi.
Hı.
Anamın kırışı diye bilemiyorum. Hani ağaç çok dikti. Biri çubukla dikildi de üzüm bitirdi, biri kırıverdi, mecellelerden idi.
Hı.
Onlar kötü.
Evet.
Babam da bir şey ne etti ne bileyim. Hazır benim babam kafa bazı çırpalanıyor. Bana bu avrat etti. Benim nasıl elimden tutar Allah. Ama Zeki ben ölürsem dedi. O yattığımız yer var ya. Ben ölürsem dedi. Bura altı üstüyle senin dedi. Ben bir şey demedim. Bir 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 altında dedim ki zarf oldu değil.
Şimdi bak.
Seslenme bak. Hakkını alırım dedi.
Şimdi bak. Boş ver geçmiş. Sen, sen başka şeylere bak sen şimdi.
Yok yok.
Sen başka şeylere bak.
Başka bir şey işte. Daha da başka burada ne vardı?
Sen başka şeylere bak.
Herkes gider, düğüne gider gibi giderdi.
Hı? He.
Bir yatır burada işte.
Ebem.
Evi hangi evi?
Asiye ebem.
Asiye ben mi?
He.
O her şeyi dikerdi. Gözünü sen açtırdın ha ikisinin de.
He.
Dove dedi, her şeyi dikmeye başladı. Başına bese koydu.
Hmm.
Başına bese koymuş. Ben ne dedim ne bileyim. O bu gitti yeri bana danışmazdı.
Hmm.
Karanlık bak varmış, orada işin önüne düşmüş.
Hmm.
Sürünmüş, şimdi köşelerle karşı. Dili tutuldu, ses, bir şey demedi. Aklı başında ananızın da seslenemez dedi.
Hmm.
Üç gün yattık. Yani bir gün komşular vardı ki. Onlar var Urf'u teslim etti. Anam bilir de seslenmez dedi.
Evet.
Hı.
Allah rahmet eylesin.
Hı, ben anı rahmetli. İlle de bazı şey diyemedim. Reşit evden uçup gelmez yanıma dedi. Oysa bir vardıydı.
Hmm. Sevgili dostlar, başka çekimimizi başka bir yerde devam edeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yeridirmediler.